Arkadaşlar, bugün şöyle bir şey diyorlar. Google'ye askew yazınca şey oluyormuş. Değişik değişik bir şeyler oluyormuş yani. Bakalım gerçekten olacak mı? Şu askew'e basıyoruz. <gasps> Gerçekten oldu. Şuna bak. Genelde bunun böyle olması gerekmiyor. Böyle hareket etmesi gerekmiyor. Durun, başka bir şey yazıyorum. Mesela asker yazalım ona yakın bir şey olarak. Ama bakın aynısı olmuyor. Yani bunun anlamı asker deyince gerçekten de çarpık, yani böyle bir şey oluyor. Şuna bakın. Bu ne?
Çarpık. Çarpık. Askew. Askew.
Bu çok eğlenceli be. İlk defa Google'de böyle bir şey olduğunu gördüm. Durun, asker ne dediğim? Geçmişi gizle, geçmiş detaylarını, geçmişi sil, geçmiş diye bir şeymiş. Asker yazarsam ne olur diyor. Google aramaları gizli ve eğlenceli sürprizlerle dolu. Do a barrel roll yazıldığında tüm sayfanın döndüğünü göreceksiniz. Asker veya tilt, tilt, tilt. Yani onu yaptığınızda dur, tilt, tilt diyor. Bir de tilt de deneyelim. Tilt. Hayır.
Tilt. Aim.
Öyle bir şey olmadı. Tilt diyordu demin. Bak. Do a barrel roll. Do a barrel roll. Do a ah do barrel roll. Lan ne oluyor? <laughs> Ne oldu demin? Oğlum.
Do a barrel roll. Uçağın ekseni üzerinde tam bir devir yapması.
Şuna bak, ne oluyor? <laughs> Dur bir dakika, tilt tekrar yazalım. Ne demişti? Dur. Tilt. Tilt.
Tilt. Tilt. Allah Allah, bunda bir şey olmuyor. Neyse, tilt olmuyormuş ama şu do a barrel roll ve askev yazınca böyle değişik değişik bir şeyler oluyor arkadaşlar. Gerçekten Google böyle yani böyle şeyleri nasıl yapıyor? Gerçekten çok güzel yapıyor. Ben bunlara bayıldım. Harika. Müthiş bir şey bu. Bir dakika lan, nereden çıkıyor, bir dakika. Görüşürüz.